Tamire Xiaomi M365 geldi. Bataryası, ekranı, anakartı. Yani sıkıntı 21 hatası veriyordu. Bu şekilde yani scooter çalışmıyordu. Biz normal BMS takacağız buna. 10S 30 amperli olan normal BMS'ten takacağız. Sonra bu BMS Xiaomi ile iletişim kurması için araya modül koyacağız. Uygulamada Mi Home ya da Dashboard bunun gibi uygulamada her bir hücrenin bilgilerini bu modül veremez, yani yanlış gösterir ama ekranda şarj durumunu, pil durumunu, yani bataryanın durumunu doğru gösterir. Yani doğru görürsünüz. Sadece uygulamada bir eksiği olacak bu modüllü. Her bir hücrenin kaç volt olduğunu, yani 4.1 mi 4.2 mi onu göremezsiniz. Sadece onun haricinde her şey sağlam, düzgün çalışır. Bir de bu BMS normal orijinal BMS'inden bayağı fark eder ücreti olarak. O yüzden bu BMS'i bağlıyoruz. Orijinalini bağlatmak isterseniz orijinalde var BMS'le. Sadece hemen hemen yaklaşık bir batarya parası olur. O yüzden herkesin bütçesine göre değil, mecbur bunlardan takıyoruz uygun fiyatta kurtarmak için. Şu anda BMS bağlantımız hazır. Sadece şarj soketiyle güç kablosunu çıkartmamız kaldı. Bir de üstünden makaron saracağız. Makaronla kapatacağız bataryanı. İlk önce şu kontaklar kısa devre olmaması için kendi yapışkan bantlarından yapıştıracağız. Korumaya alacağız komple. Sonradan makaronla kapatıp soketini çıkartıp ondan sonra anakart modülü, yani modül işlemlerine geçeceğiz. Açık yerini bırakmadan her yeri kapattık güzelce. Sadece arka tarafta plastik koruması olduğu için oraya yani bantlamadık. Ama kalan taraf, punta taraf kısımları, kontak kısımları her yerine güzelce kapattık. Bir de yeni şarj soketini çıkarttık. Bir de güç kablosu. Şarj soketi de şu anda test etmek için hazır. Güç soketi de multimetreye bağlı. Yani bataryamız çalıştığını görüyoruz. 39.43 voltaj var. Şimdi Xiaomi'nin orijinal şarj adaptöründe test etmeye başlayacağız.
Gördüğünüz gibi kırmızı ışık oldu. 39.43'tü. Yani şarj aldığı için voltaj yükseliyor. Şarjı hepsi çalışıyor, sıkıntı yok. Artık makaronla kapatsak da olur. Dikkat edecek şeyimiz, önemli noktalarından birisi, batarya aldıktan sonra şarj soketine kırmızı renki skuterden gelen bağlantıya kırmızıya yani denk gelmesi lazım. Kırmızı kırmızıya, siyah siyaha. Aksi takdirde şarj adaptörünü yakarsınız. Bataryanı makaronladık. Anakarta modülümüzü de bağlantısını yaptık. Şu anda toparlamak ve test etmek kaldı. Tamam arkadaşlar, modüllü anakartı içine koyduk. Şu anda sadece ekran, bir de hall sensör ve bataryanı bağladık. Batarya da toparlandı batarya. Bu skuter'daki değil. Gördüğünüz gibi böyle yeşil, sarı, beyaz kablosu falan, yani BMS kablosu bağlanmadı burada. Şu şekilde açıyorum kendi ekranı. Herhangi bir hata yok. Yani artık 21 hatasız Xiaomi'nin kendi bataryasısız, orijinal BMS olmadan çalışabilir. İleride yine batarya değiştirmek isterse müşteri istediği bataryanı takabilir artık. Ya da anakart yanarsa o modülle yeni anakartı aynı yerine lehimleyerek kullanmaya devam edebilir. Artık yani Xiaomi'nin BMS'den kurtuldu bu scooter. Sahibine şimdiden hayırlı olsun. Sizde de böyle sıkıntılar varsa, ihtiyacınız varsa BMS yerine normal BMS takmak isterseniz orijinal BMS'in yerine veya anakart tamiri olsun, ekran tamiri olsun, pil ekleme, batarya, tüm skuterlerde yardımcı oluruz inşallah. İzlediğiniz için teşekkürler.